Hadi Kerem ebesin.
Kerem evet.
Evet, yerden sok oynuyorsun. Nasılsın abi? O uzun zaman yerden sok oynuyor musun? Gel. Gel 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 gel. Kaç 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 hadi. Ebe. Ebe. Hayır.
Ebelerim ben Arda abiye.
Deva abi, deva tanıştırmadım tabi. Deva abi. Uzun zamandır gelmediği için normal. Ebe. Oh. Oh. Ebe.
Arda abi önümü çektin.
Bir dakika sen ebe ol. Ben döndüreceğim. Tam sen ebelemeye çalış Kerem.
Hızlı döndürme ama.
Tamam.
Hızlı döndürme.
Hadi Kerem.
Hızlı döndürme.
Bana sanmala, ben çeviriyorum ya diğerlerine böyle.
Döndürme. Hızlı döndürme.
Kerem. Kerem kendi uğraşması lazım. Yükseğe çıkamıyorum.
Kerem beni yakalayamaz. La la la.
Yerden çek kemik oynayalım.
Hayır.
Ya. Çabuk ama.
Ben oynamıyorum.
Ne oynayacağım? Yeter mi? Ha, söylemek yok. Oyunu takip edeceğim.
Nine.
Sen de fikrini değiştir söyle, tamam mı?
Arda abi. Arda. Ben de oyun oynayacağım.
Gel yerden sık oynuyoruz, kaç. Abi Ömer oynayacak mı?
Hayır.
Sen oynuyorsun. Ve ayağa kaydı. Kesin üç, iki.
Kilit. Kilit.
Hayır, kilit var mı?
Var. Hey! Hadi çektiğim.
Kilit demedi ama ebeledim.
Kilit dedim, elim bak böyle.
Ama ikincisinde kilit demedi.
Ama şöyle kilit dedim, bakın böyle yaptım.
Ebesin.
Ebe.
Hayır sen ebe, o zaman hayır Kerem ebe.
Abi.
Kerem ebelemeye çalış. Devaya böyle. Deva. Hani her derde deva diyorlar ya.
Sağlık usta. İbrahim. Gel hanım İbrahim.
Abi. Ben susadım, gidiyorum ben.
Tam sanatın arası. Söyle. Durdurayım. Bunu çıkaracak galiba. İyi. Söyle.
Yapmadım mı?
Ne yapayım? Oyun mu oynayacağım? Ha?
Arda seni getireyim.
Söyle. Gözlüğün annen dedi lan sen.
Ama
Sen acım az şu an işim var ya. Beraber oynayın. Var mı istediğin bir şey senin?
Arda
Oha. Bir dakika istersen izin alacağım.
Ne dedi?
Nerede dedi?
Orada.
Hadi. Hadi.
Tabii.
Nazlı ebe ol, ben Kerem'i geçireceğim. Nazlı ebe ay demedi ebe. Kerem. Başka bir şey istiyor muydun? Mutlu musun? Bak emin misin? Oynuyor bir kere daha. İstiyor mu bir şey?
Susadım da su yok.
O zaman deden alıp gelsin.
Tamam hadi gidelim evde içelim.
Biz bir kere koşup alalım, siz bir saat sonra gidelim.
Hadi gel.
Olur mu?
Yo şey yapalım.
İstiyor mu peki oynamak?
Evde içelim ondan
Şu an istiyor mu bir şey oynamak?
E, e, içim öyle gibi geldi.
Bir kere daha kalsın öyle gelsin, olur mu?
İsterseniz benim için
Olur mu? Beş dakika, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Sen al gel abi, suyu alınca gideriz, olur mu? Bir tane al. Bana da al abi, olur mu?
Yok yani evden alacağım.
Ha bana alabilir misin su? Para. Tamam hadi kaç işte bir kere. Gitme hemen. Ah.
Granny oynuyor.
Tamam kaç. Oh.
Hayır.
Ebe.
Hayır, yıkayaydım. Bana top ver.
Al poşetten. Ebe. Ebe. Oh. Ya. Zaten güzel oynuyoruz. Ya.
Yüksek olmasın ama.
Bilmiyorum, bana sorma Kerem, herkese sor. Aa, evet.
Tabii, tabii.
Aa.
Tabii.
Diyor ki sadece güzel oynayalım mı diyor. Aa, seni her yerde yakalayamam. Tam kaç.
Tamam. Ya, ya tamam.
Kaç.
Ya başlıyor. Granny,
Aa.
Gözlüğünü aldım.
Aa. Aa, ebesin. Hmm.
Nerede Türkiye yazıyor?
Hey! Sus!
Ha ha ha.
Sus! Hey Granny!
Oynamıyor mu Sebat?
Granny sustu.
Sebat oynamıyor mu?
Oynamıyor. Sen Granny oynuyor.
İkisini bile oynuyoruz. Ebeledim.
Ha, senin ismin ne bunun ismi? Deva.
Deva deva.
Teşekkür ederim. Deva.
Ömer, nefes. Oynayacağız zaman gelin.
Dedim. Hayır.
Yükseğe çık.
Hadi Granny. Granny.
Muah. Gel bakalım. Aa, seni yeneceğim. Ah. Bir şey oynuyor mu Nit Körebe Doskesi?
Yok.
İstediğinde gel, tamam mı?
Tamam.
Sen de Özgür.
Seni yakalayacağım.
Aa, gel buraya.
Kovalamaca oynayalım.
Oynuyoruz zaten.
Geliyor.
Aa. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Aa.
Kovalamaca. Ben oynamıyorum.
Aa.
Oynamıyorum.
Gel buraya. Böyle böyle. Aa. Aa.
Hey Granny topunu çaldım.
Seni yakalayacağım.
Hey
Bak istediğinde gel oynuyoruz. Vay be.
anne. Ay korktum ben.
Özür dilerim, oynuyoruz da. Biz de yerden çıkıyorlar sana başka şey. İstediğinde katıl olur mu? Korkmana gerek yok. Aa! Biraz kaçın. Aa. Hmm. Aa. Hmm. Apo nerede? Hmm. Apo seni ebeleyeceğim.
Hı. Top burada.
Aa, ebe.
Arda abi su, su içmeye gideceğim.
Tamam.
Hastayım.
Aa. Ben ebeyim. Biraz koş Apo ya.
Aa. Vay, kaç hadi.
Yediye üç gidelim.
Ya. Aa, olamaz. Gel buraya.
Kapı bende. Hey, tamam.
Geliyorum.
Kapı bende. Ben ben.
Ömer istediğinde gel, tamam, oyun oynuyoruz. Aa. Aa.
Ben oynamayacağım.
Aa.
Hey.
Evet.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Hey.
Ne oynayacaksın Nefes?
Ben geldim. Arda. Aşağıda.
Aa. Gel bakalım.
Şu anda da biz kayalım. Kapat.
Hey sen oyun oynamak istersen saklambaçladık kelime.
Arda abi. Arda abi burada.
Hmm.
Ay yapma.
Ah.
Evet. Ne oldu biliyor musun?
Ah.
Arda abi bak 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 bakar mısın bir?
Abi.
Arda abi. Arda abi. Şey göster. Sana bir şey gösterdim.
Ah.
Ve son bir tane daha. A, A, Arda abi bak, bakar mısın?
Söyle.
Arda abi.
Aferin sana.
Gel bir dakika. Arda abi lollipop. Evet. Arda abi.
Ya ağlayacağım.
Bak.
Aa. İstediğinde gel Özgür, tamam mı? Ya.
Hızlı olacak.
Sıkıldınız mı? De?
Yok.
Sıkıldınız mı, devam edelim?
Hı, evet.
Devam edelim mi?
Hı. Arda abi.
Hayır, devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
De, de devam edelim.
Nefes. Oynayacaksan gel.
Yeter mi? Aa! Yani buraya ya sıkıldınız mı?
Hayır, hayır yapma yapma yapma.
Aa!
Ya ben...
Aa, Granny. Ne oynayacaksın Kerem? Emin misin? İstiyorsan devam edelim.
Tamam ben önde.
Sen oynayacak mı Berin?
Hayır. Hayır. Bizi sallamayın. Birlik çalışması yapıp bunu çok hızlandıralım.
Sıla oynayacak mı? O çok zenginsin. Sen de durma, oyun bir şey oyna. Gel katıl.
Arda abi ne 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 ne. Kilit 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 kilit.
Ah.
Arda abi beni yakalayamazsınız bu, bu saatten sonra.
Evet, bence vaktini değerlendir, bizimle oyna.
Arda abi ne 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 Arda abi ne ne ne.
İyi tamam, oyna, tek oyna.
Gel.
Ona Özgür var mı istediğin bir şey?
Ben o suylarla. Ya.
Siz ikiniz mi oynayacaksınız? Tamam tamam oynayın. Ebe.
Kilit yap.
Şimdi. Kemik oynuyor mu kemik?
Evet ya.
Şarkısız kurt kafa.
Şarkısız kurt.
Kovalambaç oynuyor.
Evet.
Ya hadi karar verin hangisine?
Yalan.
Karar verin hangisini oynuyoruz?
Ben kovalambaç oynamam. Şarkısız kurt da oynuyoruz.
Yumurtalı kurt baba diyor.
Evet.
Sen
Ay dayı, dayı bana çekiyor mu?
söyle hangisini istiyorsun?
Gel.
Hangi oyunu istiyorsun?
Yumurtalı kurt baba.
Kim kurt baba istiyor? Oynayabilirsin.
Ben.
Sen?
Ya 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 ya. Ben de yakar top.
Yakar top mu? Gel o zaman Abdullah.
Yakar top.
Karar verdik, yakar topunu hadi.
Hı? Hı. Topu vermiyor.
Apo hadi vaktiniz geçiyor, aç şunu.
Ben de oynadım.
Ya
Ayların giderlerden çağırdı.
ya lütfen ver şu topu. Ben ağlayacağım ya. Ondan sonra yakalanmaz. Apo ver şunu.